Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkese merhabalar. Gönüllüler takımıyla bağlantımız 17.30'da olacak. Takımın bir araya gelmesi gerekiyor şu anda. Bir yarışmacımız klinikte. O yüzden onu bekliyoruz. Öncelikle kısa bir sohbet edeceğim. Ondan sonra 17.30'da inşallah güzel bir yayın bizi bekliyor. Evet, iki konu var aslında. Ben o iki konuyu kısaca anlatayım. O konuda bir açıklama yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Birincisi Ersin konusu. Açıkçası hepimizi çok üzdü biliyorsunuz. Hani benim de yaptığım zor yayınlardan biri oldu. Yani hiç de böyle bir şey yaşamamıştım şimdiye kadar. Hani karşımda birinin bir haberi olmaması bir konuda ve benim de hani söyleyememem ve onun da bu konuda o coşkulu konuşması falan gerçekten çok zor bir yayında. Ama şimdi tabii hani sonuçta hayatta hepimizin başına zor şeyler geliyor, kötü şeyler geliyor. Ersin'e de bu haberi sevgili Yılmaz Erdoğan verdi. Öyle istedim ben de. Kendisi de sağ olsun kabul etti. Çünkü onların arasındaki zaten akrabalık artı bağ çok kuvvetli. Ve sevgili Yılmaz konuyu ona anlattı. Yani çok üzüldü tabii. Ama hayat böyle. Bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Yani Ersin için bence çok farklı ve güzel bir Survivor oldu. Yani Survivor bence hep şöyle derim. Karakter MR'ı. Yani Survivor'da karakterinizi kolay kolay gizleyemezsiniz. Ve eğer gerçekten iyi niyetliyseniz, kalbiniz güzelse bunu da bütün Türkiye geçirirsiniz. Bence Ersin'in yaşadığı da o şu anda. Yani tabii ki çok çok üzgün. Ben de teselliye gittim gece geç saatlerde. Ama hayatta bazı şeyleri kabul edeceğiz. Hepimizin başına geliyor bunlar. Sevdiklerimizi kaybediyoruz. Hayatın kuralı bu belki de. O açıdan üzgünüz. Onun dışında kısa bir basketbolla ilgili bir tansiyon yükselmiş. Onu söyledi arkadaşlar sosyal medyada. Hani benim Barış'la ilgili konuşmamdan dolayı. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Bizim haftada bir yaptığımız challenge Survivor'da bu sene hem sizden sağ olun hem de yarışmacılardan çok ilgi ve heyecan aldı. Şimdi hani güzel eğlendiğimiz <clears throat> güzel mücadeleler oluyor. Yani hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım. Ve bununla ilgili de bizim Barış'la aslında Konseydeki konuşmalarımızı herkesin şöyle değerlendirmesini rica ediyorum. Bir abi kardeş konuşması, bir samimiyet konuşması bunlar. Yani ben Barış'a sataşabilirim, Barış bana laf söyleyebilir. Bunlar benim yarışmacımla her zaman aramdaki güzel paylaşımlar. Basketbol konusu tabii ki hani bir spor mücadelesi olacağı için Barış için çok önemli olabilir. Ama benim için de önemli. Sonuçta ben de hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım. Hani çok da kaybetmeyi seven biri değilim. Hani böyle iki yakın insanın takımlar aç kalma diyorsunuz da öldü adamlar, 25 kilo verdiler. Yanlış olmasın o. Yani insanların, seyircilerimizin bunu çok iyi anlaması lazım. Bu abi kardeş konuşmasında birbirimize laf da sokarız. Hani sataşırız da. Bu belli bir sempatinin getirdiği, hani sizin hepinizin arkadaşlarınızla yaptığı, ne bileyim spor yaptığı zamanki halı sahaya gidersin, onu oynarsın, bunu oynarsın, tavla oynarsın. Buradaki çekişmelerden çok farklı değil. O yüzden bunun altını bir çizmek istiyorum. Ha, bu arada itirazım da şöyle var. Bilmeyen için söyleyeyim. Ben Barış'a teke tek atış yapalım dedim. Barış da takım oyunu olsun dedi. Takım oyunu olsun dediğin zaman ben Acun Medya ile çıkacağım. Şimdi buradan eli basket tutan insanlarla çıkacağım. Sen burada onu oynatmıyorum, bunu oynatmıyorum dediğin zaman ben de arkadaşlarımı oynatamıyorum. Ne oluyor? Şimdi futbolda Sercan onu oynatmıyorum, bunu oynatmıyorum demedi. Aldı bütün takımı çıkardı, biz maç yaptık. Sen şimdi takım oyunu diyorsan bunun takım oyunu olması lazım. O yayını seyredenler de çok iyi bilir ki biz gönüllüler olarak çıkalım dedi Barış ilk önce. Neyse, geleceğimiz nokta galibiyete çok hırslanmış ve arzulu olduğu belli. Bu da güzel bir şey. Bunu da yadırgamıyorum. Ben de öyleyim çünkü. Hani bunu tamamen yine bir kez daha söylüyorum. Bu oyunun ikimiz için de önemi olarak değerlendirin. Ben kaybetmek istemiyorum. Sonuçta elimden geleni yapacağım. İlk defa basketbol oynayacağım demek, yani oynayamayacağım demek değil yani. Sonuçta top atmayı biliyorum. Ne bileyim basket atmayı iyi kötü biliyorum. İlk defa maça çıkacağım. Benim için de büyük bir değişiklik ve mutluluk. Onun dışında Barış da tabii ki anladığım kadarıyla hani Cemal Can'ı almayarak, hiç kimseyi almayarak böyle kemik güzel bir kadroyla çıkarak tabii ki bizi yenmek istiyor. Bu da çok güzel bir şey. Çok hızlı 2-3 soruya cevap vereceğim. Ondan sonra saat tam 5.30'da canlı yayında olacak yarışmacılarımız. Bunu hatırlatıyoruz. Klinikten şimdi haber bekliyoruz. Ersin öğrendi mi? Maalesef öğrendi. Dün gece öğrendi. Yani çok da üzgün. Daha önce de söylemiştim. Sağ olsun. Yani çok değerli bir arkadaşım. Benim için büyük bir üzüntü. Yani burada tabii bir konu daha var. Hızlıca söyleyeyim. Yarışmacılarımızdan bir tanesinin resmi var. Vay efendim bu resim çektirmiş falan filan diyenlere de şunu söyleyeyim. Survivor'a gelen her seneki yarışmacıların en az 4-5 tanesi ben tanıyor oluyorum zaten. Yani Pascal Nouma arkadaşım da All Star'a giderkenki yarışmacıların hepsi arkadaşımdı. Hakan bizim yorumcumuzdu, yarışmacı oldu. Yani bu tip eskiden onlar resmi var, bunlar resmi var filan, bunlar çok saçma şeyler. Bu konuda ciddi derecede anlamsızlık var. Onun altını çiziyorum. Önceden tanışma Survivor'da şöyle anlatayım. Dünyanın en doğal şeyi. Benim tanıdığım insan sayısı çok fazla. Arkadaşlarımla tanıdığım insan sayısı çok fazla. Buralardan insanlar Survivor'a tabii ki gelecekler. Bu dünyanın en normal olayı. Bu konuda sizden de hani değişik açıdan bakmanızı istiyorum. Sanki belge bulmuş gibi fotoğraf bulup aa bu bunu tanıyormuş. Ben herkesi tanıyorum. Ben yani ünlülerin hepsini zaten tanıyorum. Arkadaşlarım birçoğu mesela Survivor'a geliyorlar. Yani buradan ne çıkar onu anlamış değilim yani. Ersin bilerek gönderildiği falan bunlar işte seyircilerimizin çokluğundan kaynaklanan aslında conspiracy teori dediğimiz teoriler yani. Hani zaten seyir, yani dikkatli bakın her şeyi görüyordur orada. Hani bizim programlarımızda şimdiye kadar soru işareti duyacağınız bir şey olmadı, olmayacaktı zaten. Onun dışında canlı yayında ne konuşulacak? Sorularınıza cevap verecekler. Tabii ki çok güzel sorular var. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ediyoruz. Ersin bir daha gelsin konusu açıkçası yani gündemimize gelecek bir konu açıkçası. Yani şöyle anlatayım size. Yani siz seviyorsunuz, biz seviyoruz Ersin'i. Neden olmasın derim. Ersin'in videosunu yayınlamamız yanlış da diyorsunuz. Onu da anlatayım. O video 2 gün evvel çekilmiş. Elendikten sonraki videosu Ersin'in. Yani MES'le alakalı bir video asla değil. Onun altını çizelim yani. Öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Elenmesiyle ilgili olan üzüntüsünü paylaşıyor yani. O video mess videosu değil. Arkadaş onu yanlış anlamış herhalde. O bilgiyi de vereyim de yani. Evet. Nisan ağlamasından bıktınız. İşte hangi kulüp alacaksın? Güzel sorular bunlar. Ersin'e neden söylemedin konseyde? Onu siz biliyorsunuz neden söylemediğimi. Hayat burada dönüyor. Güzel sorular var. Turabi nerelerde? Özledik Turabi'yi de. Buradan ona da sevgiler. Evet. Yeni açanlar var herhalde. Aynı sorular da oluyor. Arkadaşlar tam şöyle söyleyeyim size. 17.30 sizin saatle.
Yarım saat sonra. Yarım saat. Tam yarım saat.
Evet, yarım saat sonra yani. Evet, buradan uyarı geldi. Yarım saat sonra canlı yayın olacak. Evet, güzel bir yayın olacak bence. İlginizi de şu anda görüyorum. Adalar ne zaman birleşecek? Sayılarla alakalı adaların birleşmesi. Onun dışında Ankara'ya selamlar. Böyle hızlı bir 3-4 tane daha bağlamışken Çağla'dan güzel bir mesaj. 440 bin.
Evet. Sen yazana kadar 450 bin oldu maşallah. Seyircimiz heyecanla yayını bekliyor. Evet, güzel rakamlar bunlar. Mutluyuz. Yani bu bize gösterdiğiniz ilgiyi gösteriyor. Yarışmacılarımıza gösterdiğiniz ilgiyi gösteriyor. Bizim için de gurur verici bir şey. Çünkü biz bu yola çıkarken güzel bir program yapalım istedik. Ve şu anda sizin gösterdiğiniz ilgi, hep böyle ne bileyim sosyal medyada olan enerji, Survivor konuşuyor olmanız bu emeğin karşılığı bizim için. Onun dışında her şey bizim için yalan yani. Çok çok mutluyuz. Evet, Gümüşhane'ye çok sevgiler. Rahmetli Olcay yengem Gümüşhaneliydi. Onu da bir kez daha rahmetle anıyorum. Ersin anlatırken bakışların maalesef yani televizyonculuğun zor zamanları olur böyle ara ara. Bundan yıllar önceydi. Rahmetli Defne Joy hayatını kaybettikten sonra yayına çıkmak zorunda kalmıştım. Canlı yayında, hiç unutmam. Yani o yayında yaşadığım duyguları da hiç unutmayacağım yani. Çok zor bir yayında. Onu da şimdi hatırlamış oldum. Böyle bize de başımıza bazen işte böyle şeyler geliyor. Evet, teşekkür ediyoruz hepinize. 5.30'da. Tam 5.30'da yani tam 27 dakika sonra yayın olacak. Survivor sevenlere buradan gönül dostu sevgiler. Yine görüşeceğiz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.